Herkese selam. Bu videoya böyle nasıl başlayacağım bilmiyorum. Böyle bir çok heyecanlandım videoyu açar açmaz. Videoya böyle nasıl başlayacağım bilmiyorum. Ne oldu aşkım? Sen de mi heyecanlandın? Ne oldu? Neyse, sizinle bir şey konuşmam gerektiği için ben içeri gidiyorum. Cookie dur kız, rahat bırak beni. <laughs> Rahat bırak. Şimdi videoya nereden başlasam hiçbir fikrim yok. Nasıl anlatsam onu da bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. O da çok heyecanlı olduğum. Ee, bugün sizinle güzel bir şey paylaşacağım. O yüzden böyle şıp şıkır hazırlandım. Şimdi sizinle paylaşacağım, yani gerçekleşen hayalimi size göstereceğim. Ve bu hayal benim pandemiden öncesinden beri var. Yani kaç senesi biliyor musunuz? iki bin on sekizden beri bu benim hayalim. Ve e, cesaret edememek de değil, üstesinden gelememe duygusu, işte acaba nasıl olur duygusu, yapabilir miyim duygusuyla hiç adım atmadığım bir iş. Ama <laughs> çok güzel bir iş. Ve ben çok heyecanlıyım. Her sabah kalkıp evimi topluyorum ve hayalimi gerçekleştirmek için bir haftadır çaba gösteriyorum. Ve bugün sanırım muhteşem sona ulaştık. Ee, sizinle geçeceğiz oraya. Size göstereceğim ama öncesinde bir kahve yapıp evimi robot süpürge ayarlayacağım ve çıkacağım evden. Cookie'nin robot süpürgeden <laughs> korkması. Ya çok güzelsin. Ondan önce bir yakalamaya çalışıyor. Bana diyor ki bu ne? Şu an evdeki şey ne? Şimdi ilk sabah kahvelerimizi yapacağız. Niye bu böyle çıktı ya? Işıktan olsa gerek. Böyle sabah kahvelerimizi yapacağız. Yapacağım sizinle. Sonra da size içeriği gezdireceğim. Hazır mısınız? Kahveye bekleniyorsunuz. Bakın. Bu butik <laughs> artık sizin de gelebileceğiniz bir butik. Ve şimdi tabelaları değişecek. Göstereyim size. Ya bunu böyle görmek çok güzel. <laughs> Bunu takacaklar ve bundan sonra artık benim butiğim var. Şimdi videoyu düzenlerken sizinle beraber kendimi izliyorum. Ne kadar heyecanlıyım ya. <laughs> İnanamıyorum bir yandan da. Şunların açısını ustayla ayarlamak bile o kadar güzel ve keyifli ki sonu nasıl olacak çok merak ediyorum. Burayı takarlarken ufak bir sorun oldu. Şimdi onu çözmeye çalışıyorlar da neyse, durun size şuraya çekeceğim. Şimdi burası da değişecek. Şu değişecek. Ee, kapıdaki tabela değişti. Ay çok heyecanlı. Ve ustalar uğraşıyorlar. Bir de şu değişecek. Bakın bu değişti. Göstereyim size. <laughs> <laughs> Ee, bir de şu değişecek. Orası da çıkacak. Bir de bir yer daha var. Orayı da yapacaklar. Ondan sonra sizinle bu videoyu paylaşabileceğim. beş gündür bunu bekliyorum. Pazartesiden cuma oldu bugün. Düşünün. Bir haftadır video yok. Çünkü ben en son video çektikten sonra e, bu butik işi oldu. Böyle bir olsa mı olmasa mı, yapsam mı yapmasam mı birkaç gün düşündüm. Sonra dedim ki yani pandemiden öncesinden beri hayalim biliyorsunuz. Dedim olur. Neden olmasın? Peki kolay bir cesaret noktası olmadı benim için. Ama hep şunu düşündüm. Dedim ki bu hayatta aklında olan bir şeyi neden yapmayacaksın ki Zehra? Dene. Ne kaybedersin? Ben çok güzel olacağına inanıyorum ama özellikle sizinle. Böyle çıkıp kahve içmeye geleceğiniz bir yer olarak düşünün. Yani kardeşinizin bir dükkanı var. Geçerken oraya bir kahve içmeye bile gelebilirsiniz. Ee, Instagram'dan daha paylaşmadım. İlk bu videoyu çektim düşünün. Sonra da orayı çekeceğim. Güzel olacak. İnanıyorum çok güzel olacak hatta. Sonunda bekliyorum. Sonunda bitti. Gelin size içeriye göstereyim. Burası da tamam. Bir tek şuraya boya geçeceğiz. O kadar. Çünkü bunu takarlarken kaldırdım ama çok güzel oldu. Gelin bakın arkayı göstereceğim. Burası da tamam, bitti. Artık Instagram'da paylaşacağım, sizinle videosunu da paylaşacağım. Sonra WhatsApp'tan bana sipariş hattı var. Oradan beğendiğiniz ürünleri e, yazabilirsiniz. E, aynı şekilde böyle dolapla Trendyol hesabı açarsanız size haber vereceğim. Oradan ürünleri de takip edebilirsiniz. E, Instagram hesabım da direkt Green Butique ama üç E olacak sonu. Öyle yazdığınızda çıkıyor. Zehranurnurdag yazınca da çıkıyor. Oradan sipariş verebilirsiniz ama WhatsApp'tan yazın. Ben size hemen bedenleri ayırırım, dönerim. Ama ürünleri, yeni ürün alacağım, o zaman sizinle paylaşacağım. Fuji filmden şöyle bir kargom var. Şimdi açıp sizinle birlikte içinden nasıl bir ışıklandırma aydınlatma sistemi çıkacak bakacağız. İçinden şöyle bir çanta çıktı. Şimdi çantayı sizinle birlikte açacağız. Nasıl bir sistem var içinde çok merak ediyorum ama çok böyle güzel bir şey çıkacak belli. Kodunu göstereyim size. İçinden çıkan ışıklandırma sistemi bildiğiniz çekimlerde falan kullanılan şu profesyonel sistemdi. Söylemişlerdi zaten, biliyorum. Fujifilm'e de buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ama benim taşınma falan işi araya girdiği için ben bu seti bir türlü açamadım. Açıkçası çok da merak ediyordum. Her eve gelen de hadi gel açalım ya merak ediyorum diyordu ama bir türlü kendimi o kadar iyi hissetmemiştim açmak için. Bugüne nasipmiş. Şimdi buradan da açıp Ya çok orijinal ya gerçekten. Setlerde falan kullanılan o setler bildiğiniz yani. Ama beraber şimdi açıp bakacağız. Kurduk. Şu anda gün ışığı. Şuradan çekersem daha iyi anlaşılır. Gerçekten ışık sistemi aşırı derecede iyiymiş. Ben bu kadar iyi beklemiyordum açıkçası. Bu da tam böyle mum ışığı görüntüsü. Şu anda bakın bu şekilde. Çok tatlı. Bakınız bütün tabelalar tamam. Size böyle biraz mağazamı gezdireyim. Bu arada bu mankenleri ben giydirdim. <laughs> Umarım ki beğenmişsinizdir. Bu süsleri de geçen sene yılbaşı için almıştım. Buraya kısmetmiş. Bakın çok güzel oldu ya. Şu an var ya o kadar böyle hoşuma gidiyor ki hiç eve gidesim yok. Burada uyusam yeri ama uyuyacak bir yer <laughs> yok. Şöyle size. Ay heyecandan konuşamıyorum. Mağazamı gezdireceğim. Bundan sonra artık gelip böyle benimle kahve içebilirsiniz. Ondan sonra orada uğradığınızda yanıma gelebilirsiniz. Sizi ağırlayacağım bir yer var. Bu çok güzel. Şöyle mağazayı genişten alayım sizin için. Ay insanın kendi dükkanının olması çok güzelmiş. <laughs> Burası sizin için böyle beni otururken, beklerken ya da işte birileri ürün bakarken sıkılmasınlar diye, daha doğrusu sıkılmayın diye böyle dergilerimiz de var. Dergilerinize de bakabilirsiniz. Bilmiyorum. Böyle bir başlangıç. Bakalım neler olacak, <laughs> neler bitecek. Şimdi dükkan için, butik için telefon bakmaya geldim. Heyecanlı işler. Son karar Samsung A on yedi oldu. Hem uygun hem de gerçekten kullanışlı ve e, iyi bir telefon. Benim de tipim bu şu an. Şimdi butiğin Instagram hesabı hazır. Telefon numarası da hazır. Açıklama kısmına yazacağım. E, beğendiğiniz ürünleri işte dolaba, gardıroba ve Trendyol'a yüklemeyi de düşünüyorum aynı zamanda e, butiğin ürünlerini. E, Trendyol mağazası hazır olduğunda Instagram'dan duyuracağım. Buradan da duyururum zaten YouTube kanalımdan da. Ay, o kadar heyecanlıyım ki şu anda böyle konuşurken böyle ne söyleyecektim falan diye böyle bin tane şey düşünüyorum. Neyse, e, aynı zamanda e, bir internet sitesi açmak için de bir reklamcıyla konuşacağım. Neler yapacağımı bilmiyorum çünkü daha önce böyle bir şey deneyimlemedim. Tabii bilgili olanlar varsa yorumlarda böyle bana açıklayıcı şeyler söylerseniz de sevinirim. Yani böyle yön verecek, şöyle yaparsan daha iyi olur falan gibi. Çünkü herkes Instagram kullanmıyor. Özellikle sizin çoğunuz Instagram kullanmıyorsunuz. Bunu biliyorum. O yüzden sizi de böyle her an e, görün, ulaşabilin diye de e, istiyorum. Hani sizin de görüp ulaşmanızı. Siz de düşünüyorum yani. Sizi sadece düşünmeyip Instagram'ı düşünüyorum diye kesinlikle böyle bir şey düşünmeyin.
Ee, Instagram hesabımızı açıklama kısmına yazacağım. Telefon numarasını yazacağım. Maili de yazacağım. Mailden de bana direkt sipariş verebilirsiniz. Ama bir WhatsApp sipariş hattım olacak. Bir de WhatsApp'ta kanal oluşturmayı düşünüyorum. WhatsApp kanalımdan e, bütün ürünleri böyle online bir şekilde paylaşacağım. WhatsApp kanalıma dahil olursanız da, eğer Instagram kullanmıyorsanız ve ben bir internet sitesi açma işini uzun vadede yapabilirsem de o zamana kadar da siz WhatsApp kanalından da siparişlerinizi oluştur. En azından bana WhatsApp'tan yazıp işte ben bu ürünü almak istiyorum, bedeni var mı vesaire diye yazabileceksiniz. Ee, onun dışında çıkıp gelirseniz tabii ki çok mutlu olurum. Her zaman da beklerim butiğe. Kahve içmeye, çay içmeye, muhabbet etmeye, tanışmaya, sarılmaya, ürün bakmaya da beklerim. Bu süreçte yanımda olursanız da gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü böyle bir yola girmek çok uzun bir zamandır aklımdaydı ama kolay kolay cesaret edilebilecek bir şey değil. Hele ki şu ekonomide hiç değil. Ama bir şeyler yapmak istiyorum. Evet, sosyal medyayı çok seviyorum. sekiz senedir de buradayım. Çok güzel şeyler de yaptım. Her zaman da yanımdaydınız, beni desteklediniz. Hakkınızı da asla ödeyemem. Ama böyle kızlarım için, bizim için, ailem için bir şeyler daha yapmak istiyorum. Bir de içimde olan bir şeydi. Keşkem olacağına denemekten ne kaybederim ki diye düşünüyorum. Ve bugüne kadar elime aldığım her şeyde başardığımı biliyorum. Bunu da en güzel şekilde yapmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ama hiç aşina olduğum bir sektör değil. Şöyle değil. Ee, ürün tanıtmak, ürün getirtmek, e, popüler olan ürünler, trend olan ürünler, kumaş bilgisi. Annem de terzilikte yaptığı için bir tık hani bunlar bu konularda bilgiliyim. Ee, ama tabii ki işin sonunda bir esnaflık, bir işletme sahibi hayatımda ilk defa olacağım. Ee, esnaf olmak nasıl bir şey? Bunları daha önceki işlerimden dolayı birazcık da olsa ticaretle ilgilendim, deneyimledim, çok büyük işler yaptım. Evet ama yine de hani böyle ürün getirmek, toptancılık falan filan. Hani bu konularda pek bir bilgim yok. Yani çıktığım bu yolda umarım her şey hayalimden çok daha güzel olur. Böyle sadece işte ürün getirip satmak değil, belki bir gün kendi markam da olur. Bir kocaman bir atölyem olur. İşlere yetişemem, beş on tane çalışanım olur. Hatta şu an beş on tane geçin bir iki tane olsa onu bile çok mutlu olurum. Şu an tekim çünkü. Ee, yani ürün çekerken benimle beraber kombin yapıp çekecek bir çalışan, bir yardımcı, işte dükkanı bırakıp böyle üç dört gün ürün almaya gittiğimde dükkanda kalabilecek birisi. E, tabii ki beni daha çok görmek isteyeceksiniz ama hani en azından böyle işi büyüttüğümde bir yardımcım olsun isterim. Hatta onlardan birisi siz olun da isterim, birlikte çalışalım da isterim diyorum ya. Umarım ki işi büyütürüm, çok güzel yerlere gelir. Ama e, bu gece gardırop hesabımı açarım, açıklama kısmına eklerim. Dolap hesabını da açacağım. Trendyol'la iletişime geçeceğim. Trendyol hesabı açmak için e, internet sitemde olduğunda onu da buradan duyururum. Ama böyle söyleyeyim, hani YouTube kanalım sadece böyle işte butikle alakalı bir şey yapmayacağım. Bu, bu videoda paylaşılacak. Daha sonrasındaki yine günlük videolarımın içerisinde eğer ki böyle bir şey olursa, e, hani böyle internet sitesi falan açarsam hani onu da böyle hani ek bir bilgi olarak paylaşırım. Hani kanalımda sadece butik olmayacak. Butik benim ayrı bir işim ama benim sosyal medya işim devam ediyor. Büyük hesabımı da aynı şekilde eskisi gibi kullanacağım. Instagram'ı da. Bu arada Instagram'da da hesabım Zehranur Nurda. Onu da buraya yazarım. Oradan da beni takip alabilirsiniz.
Öyle. Sizi seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Bana dua edin, iyi dileklerinizi gönderin. Her ne inanıyorsanız o e, şeyinizle yanımda olun. Hem böyle enerjinizle hem de dileklerinizle. Umarım ki çıktığım yolda hiçbir zaman pişman olmam, utanmam. Hiçbir zaman kötü bir şeyler yaşamam. Hep güzel olur ama ticaret bazen de zordur <laughs> biliyorum. Kolay bir şey değil. Ama güzel olacağını hissediyorum ve butiğimi çok sevdim. Umarım çok güzel olur. Görüşürüz.